Merhabalar arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. İşte Yıldız Sapkın'ın başarılı oyuncusu Mert Ramazan Demir'den yeni görüntülerimiz gelmeye devam ediyor. Mert Ramazan Demir Afra Sarazoğlu zaten dün defineye katıldı ve o görüntüleri size sizce için paylaştım. Sizler de tabi neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika birbirinden güzel paylaşımlarla sizlerin karşınızda oluyorum. O yüzden takipte kalınca tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olun. Takipte kalınca zaten tüm paylaşımlardan haberdar olabileceği arkadaşlar. Birbirinden harika birbirinden güzel paylaşımlarla sizlerin karşınızdayım. Uzak şehir ve sahipsizde dizisinden de güzel röntgenimiz yerlemeye devam edecek. O yüzden sahip size dizisini sevenleri de kanalımıza bekliyoruz. Birbirinden harika birbirinden güzel paylaşımlarla sizlerin karşınızda olmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdilik bu kadar.